Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz. Master'dan Challenger'a serisine devam ediyoruz. Şu anda 58 damga falanız. Kaldı 2 damga. 2 damga sonra Challenger olup seride noktalarız diye düşünüyorum dostlar. ADC'de Ezreal aldık yine. Zaten genelde Ezreal oynuyoruz. O şekilde son buff'tan sonra da güçlendiği için, zaten main'imizde Ezreal olduğu için winleyip kasıyoruz dostlar. Sezon sonunda kolay biraz kasmak.
Wild Rift.
Önceki oyunun sonuçlarını da eklerim belki sağa sola bir köşeye.
Engage.
Yanımızda Lux varmış. Karşıda Ashe var, Poppy var. Poppy support. Olur. Yeriz. Poppy şu anda bizim kuşlarda.
Danger.
Ama oraya gidemem şimdi hiç.
Danger.
Lissandra Poppy'yi düşürdü orada. Burada ADC'si de düşüyor şu anda Poppy'nin. Yaptığı çok yanlış. Yani jungle'ı geri düşürmek istiyorsun ama hem ADC'ni geri düşürdün burada hem de orada gittin skor verdin Lissandra'ya. İlk kanı verdim bir de. Trollüyor galiba oyunu ama şu anda da mid'de de yine trollüyor ya oyunu. Neyse, Lux da oraya gitti biraz. Lissandra'ya destek olur. Ben buna bir dash atayım, biraz hasarı vuralım buna. Bir can kaldı ha, var ya. Hayaleti bastı orada.
Enemy slain.
Lee Sin'in güzel takibiyle orada düşürdük onu. Nocturne'ün de sıçrasını aldık burada, gayet güzel. Kule altında Nocturne'ü de kesersek gayet tatlı olur dostlar.
Slain.
Ally slain.
Ama Lux düştü orada. Lissandra da düşüyor. Ona yardım edemeyiz daha.
Kill. Ally slain.
Kuleyi de ben takladım burada. O da biraz değişik oldu.
Middle turret is under attack. Bottom turret is under attack.
Karşı ADC 2 skor almış. O bayağı kötü olmuş ya. Neyse bu düştü burada.
An enemy.
Poppy'yi kesemem zaten şu anda. Fazla
Ally slain.
hasarım yok henüz. Karşı takımının late game'i de güçlü bayağı.
Danger. Top turret is under attack.
Buradan seriden kuleyi alıp çıksak aslında mid'e gitsek çok güzel olacak da. Ah ulan onu tutsam var ya, kesmiştik.
On my way. On my way. Attack this champion. You have slain an enemy.
Güzel bir roam geldi Lissandra'dan ama öldü galiba burada. Keser miyim bunda?
You are on enemy.
Gayet güzel. Kasedini de düşürdük orada. Bunların hepsi niye burada ya?
Killing spree.
Lee Sin de orada Poppy'yi düşürdü.
First turret destroyed.
Çıksak iyi olacak ya buradan artık.
Ally slain. Rampage. Shut down.
O burada ben de öldüm şu anda.
Shut down.
Abi Sion bile buraya gelmiş ya.
Bottom turret is under attack.
Bir telefon falan çaldı, bir AFK kalmak durumunda kaldık ama o sırada oyuna odam gitti dostlar. Biraz da geri düştük ama bakalım ne yapabileceğiz. Yakaladın sen onu, şöyle vurduk. Ama bizden önce zaten kesti onu Lissandra.
Enemy turret destroyed.
Abi video çekelim diyoruz. Bir telefon çalar, bir kapı çalar, bir şey olur.
Unstoppable.
The Enchanted Ensemble has been summoned in the top lane.
Enemy turret destroyed. On my way. Bottom turret is under attack.
Kanka keser o seni ama. Neyse çıkalım buradan. Ya şu şeyler de mavi dolaşan şeyler de çok sinir bozucu ya. Onu neden kaldırmıyorlarsa hala oyundan. Rakibe pusu kurmaya gitsen kuramıyorsun. Mobese gibi çekiyor, direkt yakalıyor. Yeni sezonda falan kaldırsalar güzel olur aslında. Sezonun bitmesine de kaç? 2 hafta falan kaldı galiba. 15-16 gün kaldı.
Attack this champion.
Bir base atayım, üçlü kuvveti tamamlayalım. Zaten fark da bayağı açılmış. Nereden baksan 8K gold diff var. Ama ben biraz geri düştüm o AFK kaldım da.
Shut down.
Lissandra ne işin var orada kanka ya?
Engage. Engage. Engage.
Baron çıkıyor, ejder çıkıyor.
Engage.
Rakip ejder alabilir. Aslında biz de alabiliriz belki. Poppy burada ne yapıyor bu ya? Şunu kes, yatsın aşağıya, dolanıp duruyor her tarafta. Ejder'e bir ulti atacağım.
Your team has slain Baron Nashor. Killing spree. Enemy killing spree. Shut down. Attack the dragon. The enemy team has slain the dragon.
Ejder'i verdik ama Baron'u aldık.
Middle turret is under attack. Turret lost.
İlk Baron da çok etkisi yok ama ki geri düşmüş rakip için aslında avantajlı bir durum. Şu an minyonlar onlara iteceği için daha kolay farm yapıp daha hızlı gold kasabilecekler.
Legendary. Enemy double
Oha, bu ne vurdu lan böyle?
slain. Enemy turret destroyed. Enemy triple kill. Enemy killing spree. Shut down.
Şu an oyunu kaybediyoruz gibi ya sanki. Bir takım oyunu oynayamıyoruz ki. Herkes kafasına göre bir yere gidiyor. Karşı ADC çok öne geçti ya.
You have slain an enemy.
Bana mı attı ultiyi? Evet. Keserim bunu ya. Yok, kesemezmişim. Keserdim de aslında, kötü oynadım var ya. Kanka support aslında benimle dolaşması lazım ama ya Lux niye aldıysa support'a. Buffer alsa direkt rahatça taşıyacağım.
Enemy slain. Rampage.
Sett çok değişik oynuyor ya.
Top turret is under attack. Turret lost. Bottom turret is under attack.
Kanka ADC fokuslayıp kessek ya.
Enemy slain. Shut down. Perfect.
Bir kişi base atması lazım.
Slain an enemy.
Sion tutmak için.
On my way. Your team has slain Baron Nashor. Enemy is unstoppable. Shut
Seriden ejderi de alırsak gayet güzel olur.
Attack this champion. Attack the dragon.
Çünkü ruh ejderi bu.
Way. Attack the
Rakip iki ejderi almış. Bunu biz almamız lazım.
Your team has slain the dragon.
Rakibin ormanını da alıp base koyabiliriz hemen. Buradaki görüşü de almak istiyorum ama gold farkı da bayağı kapanmış ya. 8K idi. 2K olmuş. 3K.
Enemy slain.
Kestim mi onu da?
Killing spree. Shut down.
Ally slain. Enemy slain. You have slain an enemy.
Sion mu kaldı sadece? Onu da keseriz şimdi.
Enemy slain. Ace.
Bitti mi oyun? Biter herhalde ya. Bakalım. O rahat bitti ya. 20 saniye var doğmalarına. Zaten epey de çaktılar.
Victory!
59 damga oluyoruz dostlar. Bir tane de korumamız varmış. Metanet koruması. Sonraki oyunda Challenger olup seriyi sonlandırabiliriz. Hasara, rünlere falan da bakıp videoyu da kapatalım. 7-3-12 oynamışız. 15-4-7 oynayarak jungle'ımızda MVP kapmış. Bir AFK kaldık ya, orada biraz düştük oyundan ya. Yoksa biz alabilirdik belki MVP'yi. Neyse, eline sağlık diyoruz takımdakilere. 28K'da hasar atmışız. Rünler de bu şekilde dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.